Efendim selamlar, sağlıklı günler, keyifli alışverişler, kıymetlerimiz. Var ya, bomba ürünlerle karşınıza çıkmaya devam ediyorum. 4-5 saat kesintisiz şarjı giden, demir her tarafa yapıştırabileceğiniz, kampta, evde, ofiste, yanınızda rahatlıkla gezdirebileceğiniz askı aparatlı, hatta ve hatta yaylı, hatta ve hatta şurasını açacak olarak kullanıyorsunuz kıymetlerim. Yanlış duymadınız. Bakar mısınız Allah aşkına, bir bakın. Ve bunlar özellikle Amerika ve Avrupa patentli ürünler. Yani ışıl ya, öyle bir ışık saçıyor ki yemin ederim size anlatamam. Şimdi bakın şöyle bir şey, hemen şöyle düğmemiz var. Şarj yerimiz var. Şu normal bir led. Kıymetlerimiz yani, bir de benim dükkanda full led var. Bakın şimdi. Ya böyle bir ışık sistemi yok. Harbiden led yapmışlar. Ben vallahi bu derecede olacağını tahmin etmiyordum. Acayip derecede ışık yani, acayip derecede. Bakın şimdi şurada bir şey yok. Kapattım bakın. Bakın kapattım, ışığı açtım. Ya bence var ya bunlar yani yanınızda çanta taşıyanlar, evde, kampta, piknikte, her yerde kullanın efendim. Çok çok güzel. Bir de çok amaç, bir de metal yapmışlar. Şöyle kapatayım, gözümüz almasın. Şu çerçeve var ya kıymetlerimiz, olduğu gibi metal, kaya gibi. Vallahi var ya, yani şu dekantyonla falan olsa dünyanın parası 400-500 lira olur. Allah vermeye. Allah'tan Mustafa kardeşiniz var da size böyle güzel şeyler getiriyor. Sizleri seviyorum. Stoklarımızda adette de sıkıntı yok efendim. İstediğiniz gibi sipariş edin. Saygılar, sevgiler.